Bazen acı dinmez, bazen de yağmur Sevgilim gülümse, her şey unutulur Suskunuz bu akşamüstü, hasrete yanmışız Ne ilersin? Bir gün bu mahzunlu sevdadan geriye kalırsa Sadece o uzun kalır Sen de anladın ki yapayalnızız. Buluşmamız yasak. Görüşmemiz yasak. Neylersin? Ne ah güzelim. İncinmiş bir sesi vardır yağmurun. Yanaklarına vurduğunda hissedersin. Ve bir veda sığcı saçlarına titreyen bir öpücükle dokunduğunda anı dondurmaya yetmez nefesin, bir film sahnesi gibi akar gider ayrılık. Ah, ah, ne ilersin. Biz zaten hiçbir romanda kendi hayatımızı rastlamadık. Bütün şarkılar bizi yanlış anlatmıştı ve bütün bulmacalar yarım bırakılmıştı ha sokaklarda üşüyüp durdu sırtımız. Oysa tuttuğumuz balıkları bile yeniden denize bağışlamıştık. Biz hayata dair hiçbir yanlış yapmamıştık. Değilersin. Bazen acı vurdu bazen de yağmur. Hiç gülmedi yüzümüz, hiç büyümedi gülümüz. Bizi yalnızca akşamlar kucakladı. Biliyorsun sabaha çıkmayan bir yoldu yürüdüğümüz bir gün bu öykünün sonuna gelince Ağsızın desem ki hoşça kal canım Unutursun, mecburen unutursun Yıldızlar söner, bu aşk da biter Bazı gün hatırlayınca sessizce ağlarız neylersin Ah bebeğim ah Kekremsi bir tadı vardır gözyaşının Dudaklarına sızınca fark edersin İçindeki vurgun aşklar mezarlığında Ayrılık önünden üste yazılınca Gideni durdurmaya yetişmez sesin Bir inme gibi dolaşır bedeninde pişmanlıklar Neylersin Biz zaten hiçbir sinemaya tam vaktinde yetişemedik Bütün vapurlar bizden önce kalkmıştı Ve bütün biletler biz gelmeden satılmıştı Boşuna telaşlarda yorduk günlerimizi Oysa Nuh'un gemisinde bile bize yer kalmamıştı ve hiçbir mutluluğa adımız kaydolmamıştı Neylas'ın Biz bu aşkı sürdüremezdik be İnan sürdüremezdik Kalbimiz bu heyecana müsait değildi Bize hep acılar kaldı be Bize hep yağmur Unutmasan bile artık unutur gibi yapacaksın Ve buruşturup buruşturup attığım kağıtlarda Hiç bitiremediğim bir şiir olarak kalacaksın